Sevgili arkadaşlarım herkese merhaba. Şimdi soruya baktığınız zaman ama bu da ne ya, bu da çok kolay değil mi diyenleriniz olabilir. Basit bir soru gibi görünüyor ama çok dikkat isteyen, aslında türevde doğru zannettiğimiz bir yanlıştan bahsedeceğim. O yüzden bu örnek çok öğretici olacak bizim için. Ama öncesinde arkadaşlarım dediğim gibi önce bir kendinizi çözün. Çözemezseniz muhakkak videoyu izleyin. Muhakkak izleyin ama çünkü burada anlatacağım çok önemli bilgiler var. Bir de arkadaşlarım eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi sakın ama sakın unutmayın. Şimdi arkadaşlarım ben sorunun çözümüne geçiyorum. Diyor ki fx bir parçalı fonksiyon. Fonksiyonu veriliyor. birdeki türevi, bire sağdan türevi, bire soldan türevi nedir demiş soru. Şimdi birdeki türevinin var olup olmadığını anlamak için öncelikle fonksiyonun sürekli mi yoksa süreksiz mi olduğunu incelemek gerekir. Sürekliliği incelerken ne yapıyorduk arkadaşlarım? üç tane temel bilgiye başvuruyorduk. bir. Önce fonksiyon bir noktasında tanımlı mı? Hemen birinci madde diyelim. Birinci maddemiz ne? Fonksiyon birde tanımlı mı? Tanımlı değilse zaten sürekliden söz edemeyiz arkadaşlar. Anlamsız olur. Önce tanımlı olacak. F bir var mı? F bir bakın bir yazdığım zaman sıfır, çok güzel var. İkinci maddeye geçebilirim o zaman. Nedir ikinci madde? Fonksiyonun birde sağdan ve soldan limitleri birbirine eşit olmalı. Peki bire soldan yaklaşalım. Limit x bire soldan yaklaşırken fonksiyonum x küp eksi bir gördüğünüz gibi. Şimdi ben burada x yerine bir yazdığım zaman sıfır. Tamam. Soldan limiti de sıfır çıktı. Bir de sağdan limitine bakalım. Sağdan limitine bakıyorum. Limit x bire sağdan yaklaşırken bu sefer fonksiyonum iki x olacak. iki x'i kullanacağım. X yerine bir yazdığım zaman iki. Gördüğünüz üzere sağdan ve soldan limitler birbirine eşit çıkmadı. Dolayısıyla fonksiyonun demek ki bir noktasında limitinden söz edemiyoruz. Limiti yokmuş. E limiti yoksa süreklilikten zaten söz edemeyiz. Fonksiyonun limiti yoksa fonksiyon o nokta sürekli olamaz arkadaşlar. Demek ki bu fonksiyon süreksiz bir fonksiyon. Evet, süreksiz fonksiyon. Süreksiz fonksiyon olduğuna göre bir de türev olabilir mi? Hayır tabii ki olamaz. Yani f türev bir yoktur diyoruz. Yoktur. Türev burada olmaz arkadaşlar. Süreksiz fonksiyonsa türevinden söz edemeyiz. Peki esas benim vurgu yapmak istediğim yer sağdan ve soldan türev konusu. Şimdi arkadaşlarım sorunun can alıcı bölümüne geldi. Sağdan ve soldan türev. Bakın sağdan ve soldan türev. Burası çok önemli. Dikkat edin. Burada yapılan hatadan bahsedeceğim ben size. Şimdi bire sağdan yaklaşırken diyor ki arkadaş bire sağdan yaklaşacağım. O zaman ben fonksiyonu bunu alacağım. Yani fx olarak neyi tercih edeceğim? iki x. Türevine gideceğim. Evet, türevine gittim. Türevinde iki yazacağım. Ve bire sağdan türev o zaman ne olmalı? bire sağdan türev iki olmalı diye düşünüyor arkadaşımız. Sonra bire soldan yaklaşalım. E hangisini kullanacağım? Yukarıdakini kullanacağım. Buradan arkadaşlarım x küp eksi bir yazdık. Türev alma kuralından türevini alıyoruz. Aldığımızı düşünüyoruz. Tabii üç x kare. Sonra da gidiyoruz. bire eksi yazdığımız zaman yani gene üç çıktığını görüyoruz. İşte sağdan türevi neymiş bunun? iki. Soldan türevi üçmüş deyip çok büyük bir yanılgıya düşüyoruz arkadaşlar. Bu maalesef doğru değil. Peki doğrusu nedir? Şimdi ondan bahsedeceğim. Sıkı durun. Arkadaşlarım fonksiyon süreksizse süreksiz fonksiyonlara sağdan ve soldan türeve bakılırken türev tanımından gidilir. Bakın şimdi bire sağdan yaklaşırken türev tanımından gideceğim. Limit, limit x bire sağdan yaklaşırken türev tanımı nedir? Fx eksi f bir bölü x eksi birdir değil mi? Şimdi buradan gidelim. Limit x bire sağdan yaklaşırken bire sağdan fonksiyonum iki x, çok güzel. iki x yazdım. F bir. Bakın f bir nerede tanımlı? Burada. biri burada yazacaksınız. Burada değil. F bir burada tanımlı. F biri bulacaksınız. O da sıfır bölü x eksi bir. bir yazarsam iki bölü sıfır. Ne oldu? Tanımsız. Yani neymiş? Sağdan bire sağdan yaklaşırken bu fonksiyonun türevi yokmuş. Burada ne demiştik? iki demiştik gördüğünüz gibi. Yanlış. Şimdi bir de bire soldan yaklaşalım bakalım. Soldan türevine bakalım. Türevin tanımından gidiyorum. Dikkat edin. Bir de soldan yaklaşırken fx eksi f bir bölü x eksi bir yazdım. Şimdi tekrar yazıyorum. Limit x bire soldan yaklaşırken fx'in ne olacak? X küp eksi bir. Eyvallah, onu yazdım. F bir yine burada yazacağım. F bir burada sıfır olacak. Eksi sıfır bölü x eksi bir. Bakın arkadaşlarım bir yazdığınız zaman burada sıfır bölü sıfır belirsizliğini görürsünüz. Bu belirsizlikten kurtulalım ve türevini alalım. L'Hopital da uygulayabilirsiniz bu noktada ama ben normal e, çarpanlar ayırma tekniği kullanarak devam edeceğim. Limit x bire soldan yaklaşırken x küp eksi bir küp açılım, bakın dikkat edin burada küp açılım var. X eksi bir çarpı x kare artı x artı bir küp açılımı yaptım. Aşağıda da x eksi birler sadeleşti ve belirsizlik ortadan kalktı. bir yazdığım zaman üç çıktığını görüyorum. Bakın arkadaşlarım soldan türev üç çıktı. Aynı çıktı. Doğru, doğru. Ama sağdan türev iki çıkmadı maalesef. Yanlış oldu. O yüzden arkadaşlarım eğer fonksiyon süreksizse size sağdan ve soldan türevi soruyorsa ne yapmanız gerekiyormuş arkadaşlarım? Türevin tanımından gitmeniz gerekiyormuş. Bu yanılgıdan kurtulmak için umarım yararlı, faydalı bir video olmuştur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.